Yalova Restoran'ta gerçekleşen kutlama yemeğinde Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, eşi Hale Gökhan dostları ile bir araya geldi. Belediye Başkanı Ülgür Gökhan tüm Çanakkale halkının yeni yılını kutlayarak yeni yılın geri sayımını yapmak için İskele Meydanı'nda olacaklarını belirtti.
Yeni yılı karşılamaya çalışıyoruz. Biraz sonra da İskele Meydanı'nda program var. Daha önceden de yılbaşına girişe hazırlanıyoruz. Ben yine bu vesileyle bütün hemşehrilerimin yeni yılını kutluyorum. Sizlere de iyi seneler diliyorum.
Ardından Çanakkale Belediyesi tarafından organize edilen etkinlikleri kentleriyle geri sayımı yapmak için İskele Meydanı'na giden Başkan Gökhan'ın eğlenceli dakikaları Çanakkale TV objektiflerine yansıdı.
Oynayalım. Şimdi <laughs> birisi diyor ki oynamak istiyorum. Başka?
Sağlık, sağlık. Peki, peki. Başka Aa, Vedat.
Tamam. Para ve aşk önde gidiyor. Anlaşıldı. İkisi de olsun inşallah.
Bırakın aşkı, huzur olsun abi.
Bir abla dedik, bir abla oradan diyor ki önce sağlık diyor.
Evet, doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Havai fişek gösterileriyle kentteki vatandaşlarıyla yeni yıla merhaba diyen Belediye Başkanı Ülgür Gökhan'ın eşi Hale Gökhan'ı da öpmesi renkli görüntülere sahne oldu.
10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.